Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimetin fetabe aleyh innehu huvet tevvabur rahim. Adem Aleyhisselam'ın Allahu Teala'dan aldığı kelimelerle ilgili olan ayette diyor Adem Rabbinden bazı kelimeler aldı ve ona tövbe etti. İnnehu huvet tevvabur rahim. Allah tevvaptır, rahimdir. Özellikle bu ayeti seçmemin nedenlerinden bir tanesi her şeyin başlangıcı önce bir temizliktir. Fiziksel temizliğimizin yanında manevi temizlik de tövbedir. Burada Adem Aleyhisselam'a şu ağaca yaklaşma diye ona ve eşine Allah-u Teala emir veriyor. Diyor ki ey Adem, sen ve eşin şu ağaca yaklaşmayın. Şimdi mesela biz şöyle bir soru sorduğumuzda insanlık tarihindeki ilk günah nedir, hangisidir diye sorduğumuzda birçok insanın aklına iki kardeşin birbirini öldürmesi geliyor. Halbuki insanlık tarihindeki ilk suç Allah'ın emrini dinlememektir. Adem Aleyhisselam'a ve eşine dedi ki Allah-u Teala bu ağaca yaklaşmayın dedi. Daha sonra serbest bırakıldıkları anda hemen o ağaca yaklaşmaya başladılar. Şeytan onları kandırarak tabi. Yani işlenen ilk suç Allah'ın emrini yerine getirmemektir. Normalde düşündüğünde o ağaca yaklaşması hiç kimseye bir şeye zarar vermiyordu. Yani mesela demedi bu ağaca ne için yaklaşmamaları gerektiğini onlara anlatmadı. Onlara demedi bu ağaca ne için yaklaşmayacaksın. Sadece dedi yaklaşmayın. Kesmeyin demedi, dokunmayın demedi, meyvesini yemeyin demedi. Sadece yaklaşmayın dedi. Onlar da bu suçu işledikten sonra cennetten kovuldular. Ve Adem Aleyhisselam baktı ki çok büyük bir hata yaptı. Yani Allah'ın emrinin dışına çıktı. Yine tekrar ediyorum. Mesela ortada bir suç yok, bir zarar verme yok, bir yani suç yok dediğim suç var. Suç böyle zarar verme bizim düşündüğümüz anlamda, yani bizim psikolojimizin düşündüğü anlamında zarar verme, yıkma, parçalama, dağıtma gibi bir suç değil. En büyük suç Allah'ın emrini dinlememektir. Ve o da en büyük suçu işliyor zaten. Allah'ın dediği sözün dışına çıkmış oluyor. Sonra ne yapacağını bilmiyor. İlk insandır, ilk örnektir. Ne yapacağını bilmiyor. Ne yapacağını bilmediği için de Allah'a dua ediyor. Allah da ona tövbe etmesi için bazı kelimeler söylüyor. O da o kelimeleri alarak tövbe ediyor. Zaten başka ayetlerde diyor ki Rabbana zalamna enfusana ve in lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Allah'ım biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bizi affetmezsen, sen bizi bağışlamazsan hüsrana uğrayanlardan oluruz diye tövbe ediyorlar. Tövbe duası ediyorlar beraber ikisi. Ayetin bize söylediği Huve innehu huvet tevvabur rahim. Allah tevvaptır, rahimdir. Allah bağışlıyor. Evet, insan hata etmiş olabiliyor. İnsan eğer dönerse, insan eğer Allah'a yönelirse Allah bütün günahlarını bağışlıyor onun. Biz mesela şey düşünüyoruz, ortada suç yoktur diye düşünüyoruz ya. Şimdi mesela Allah'ın sözünü dinlemezsen, yani sen eğer o sözü ne olursa olsun bu illa başkasına zarar verecek veya sana zarar verecek anlamda değil. Sen o sözü dinlemezsen sen çok büyük bir hata yapmış oluyorsun. Bu Allah'ın azametin ne kadar yüce olduğunun göstergesidir. Bize basit geliyor. Bize basit geldiği için bizim zihnimizde Allah tasavvuru doğru oturmuyor. Doğru oturmadığı için de biz Allah'ın sözünü yerine getirmemenin ne olduğunu bilmiyoruz.
Dedim ya, bazen insanlar mesela konuştuğunda diyor ki ben kötülük yapmıyorum, ben yanlış yapmıyorum, ben pislik yapmıyorum, ben hiçbir şey yapmıyorum, zarar vermiyorum kimseye diyor. E sen Allah'ın emri yerine getirmiyorsun. Allah'ın bir sürü emri var. Allah'ın söylediği sözü yerine getirmeme kadar büyük bir günah var mı? Bu işte onu anlatıyor bize. Allah bizi tövbe edenlerden, kendi yoluna dönenlerden ve emrini yerine getirenlerden eylesin. Onu hakkıyla tanıyabilenlerden eylesin. Eğer onu hakkıyla gerçekten tanırsak, onun azametini, yüceliğini kavrayabilirsek, o zaman onun sözünü yerine getirmemenin ne kadar büyük bir şey olduğunu anlamış oluruz. Sadakallahu lazim. Allah razı olsun.